Herkes beğeniyor gelen.
Evet, aşağıda plajı var. Yeşillik, her kasabından tut düğün salonuna kadar her şey var.
Her şey var.
Ondan yana şüphemiz yok. Sizden yana şüphemiz yok.
Merhaba, nasılsınız, iyisiniz? Günaydın. Do- ulaşımla e, e, K Y K'ya verilen e, ücret hemen hemen şeyi karşılıyor. E, verilen bursu karşılıyor. İki katı kurulu gücümüz var. Nükleer enerji çok gerekli mi?
Gerekli mi? Şöyle ki ben ki tamamıyla gerekli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Japonya'daki Fukushima felaketinden sonra orayı gezmiştim. E, Japonya tabii iki bin on birde, seksen altıdaki Çernobil felaketini de biliyorum.
Şey, Japonya.
Yine yetmiş dokuzda üç Mil Adası'nda Amerika'da büyük bir kaza olmuştu. Yani insanlık için çok büyük bir tehdit. Yani teknoloji tabii nükleer tıpta da kullanılıyor, o ayrı bir şey ama özellikle enerji üretme noktasında benim biraz tereddütlerim var. Hadi başarılar diliyorum lisansınızda.
Her şey.
Merhaba, hoş bulduk, kolay gelsin. Kampüse alırken öğrencilerimizin kimliklerine bakıyorsunuz değil mi?
Tabii kimliklere bakıyoruz tekrar.
Tamam. Niyetimiz de dolmuşları ve toplu taşıma araçlarını kartlı sisteme geçirmek. Onun için çalışıyoruz.
Evet, çok daha iyi.
Evet, kolaylık olacak biraz. Öğrencilerimizin e, büyük bir kısmı yurtları tercih ediyor. Bence de öyle olması daha iyi. Ben dolmuşla geldim. Yine de biraz bakacağız. Yapmamız gerekenleri yapacağız. İyi dersler diliyorum. Hadi başarılar dilerim. Teyze geçmiş olsun.
Sağ ol, merhaba.
Merhaba kardeşim. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi vallahi.
Hani bize ait bir yer de yok. Bir genişlik olsa durak burası da öyle mesela. Olmaz, paramız nasıl bu? Olmaz. Hayır, üç kişiyiz. Tamam.
Yok yok başkanım.
Hayır olmaz. Hayırlı işler, iyi günler. Hadi görüşürüz. Sağ olun.